Anne, hani bugün benim doğum günüm ve artık reşit oluyorum ya.
Hı. Süreyda'cığım, ne oluyormuş reşit olunca?
Anne, yıllardır sana ismimi sevmediğimi söylüyorum. 18 yaşına geldiğimde değiştiririz demiştin. Bugün o gün. Mahkemeye gidip dilekçe verelim artık ne olur.
Tamam tamam tamam, hallederiz. Hadi sen git giyin, bekletme arkadaşlarını.
Annem, sen dünyanın en iyi annesisin.
Ya.
Anne. Anne, iyi misin?
İyiyim bebeğim. Dalmışım.
Merak ettim anne ses vermeyince. Sen yine makyaj yapmışsın. Belli ki dışarı çıkacaksın. Dur, hatta tahmin edeyim. Her doğum gününe yaptığın gibi gidip o aptal ağacı sulayacaksın ve ardından eve çikolatalı pastayla geleceksin.
Öncelikle o aptal dediğin ağaç sana hayatını verdi kızım. Ha ikincisi de aynen dediğin gibi yapacağım.
Anne, şaka yapıyorum biliyorsun. Hem ben çikolatalı pastayı çok severim.
Kızım, kızım bu eteğin boyu ne Allah aşkına? Azıcık indir şunu. Bak sana yine aldığımız vardı ya pantolon. Hadi hadi onu giy canım. Hadi canım.
Tamam anne ya.
Allah kahretmesin. Yine şarj almıyor bu telefon.
Anne, tamam büyütme bu kadar. Ben çıkacağım zaten. Alırım sana bir şarj aleti.
Ya bir dahakine daha erken çağır onları.
Kanka çağırdığımızda gelmiyorsun ha.
E meşgul adamım, ne yapayım?
Ha, doğru söylüyorsun. Güzel oyundu ama.
Merhaba, kolay gelsin. Ben bir Type-C kablo alabilir miyim?
Lira. Tabii.
Tamam, ben bunu alayım. Al abi.
Vereyim.
Hayatımı mahvettiğin kocaman 19 yıl. 19 yıl. Ne tuhaf değil mi? Benim hayatımı mahvettin ama bana kızımı verdin. Kalbimdeki kara leke. Süveydam. Sana olan öfkemi kızımdan çıkarmayayım diye yıllarca uğraştım. Hissettirmeyeyim diye. Seni gibi iğrenç bir babası olsun istemedim. Üzülür. Kendini güçsüz hisseder. <laughs>
Ben bir tuvalete gidiyorum, ondan sonra da kalkacağım, haberiniz olsun.
Bu saatte mi?
Daha az önce gelmedik mi ya? Ne yapayım, annemi biliyorsun.
Dayı bugün bizim telefoncudayım. Bir hatun gördüm. Bebek gibi.
Yine mi lan?
Yani yolumuzdayız dayı, ne yapalım?
Arkadaşlar ben geçeyim artık. Eve anca geçerim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı.
İyi misin?
Anca geçerim. İyiyim canım, bir şey olmadı. Görüşürüz.
Görüşürüz, dikkat et. Ne oldu?
Şah ve mat. Ben kaçar.
Aa Alcan abla hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim Nesrin, iyiyim. Sen nasılsın Nesrin'im?
Hamdolsun, iş güç işte abla, ne yapayım?
Allah kolaylık versin. Bana çikolatalı pasta verir misin?
Sağ ol abla. Çikolatalı pasta aldığına göre Süveydan doğum günü galiba.
Evet.
Tamam, ben hemen hazırlayayım sana. Abla sen pasta alıyorsun ama o arkadaşlarıyla çoktan bir plan yapmıştır. Gelmez herhalde eve gece artık.
Ay saçmalama Nesrin. O ne demek öyle? Hem küçücük kız çocuğunun o saatte dışarıda ne işi olacak? Süveyda benim izin vermeyeceğimi de bilir.
Ablacığım ne küçücük kızı, senin kızın 18 yaşına giriyor ya. Bence biraz dikkat et, çok takınan göze çok batar, yapma.
Neyse sonra konuşuruz Nesrin, olur mu? Hadi görüşürüz.
Tamam abla.
Ben geldim. Odanda mısın? Süveyda. Sen iyi misin? Ne oldu burada? Ne oldu burada?
Ben hiçbir şey yapmadım. Bana değil.
Sus! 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 Konuşma. Konuşma, sus!
Anne ben hiçbir şey yapmadım. Bak üstümü açıkta giyinmedim. Neden böyle oldu? Neden böyle oldu?
Koruyamadım, seni koruyamadım. Seni koruyamadım. Ben giydirdim. Ben giydim, sana giydirmedim. Ben çıktım dışarı, seni çıkartmadım. Ama olmadı.
Anne şimdi ne olacak?
Neden benden sakladın bunu sana?
Ne deseydim? Abim gibi sevdiğim, her sabah fırından ekmek aldığım adamın bana tecavüz ettiğini nasıl söyleseydim? Ah Süveyda'm ah. İsminin anlamını bilmediği çok uğraştım. Eğer bir şansım daha olsaydı adını Asya koyardım. Çünkü ben senin sayende yeşerdim. Tekrar umutlandım.
Seni çok seviyorum anne. Şimdi daha iyi anlıyorum. Hadi çikolatalı pasta almaya gidelim.